İlçemize hoş geldiniz. Temelini attığınız okul için buradayız. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Son derece mutluyum.
Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi datalarını açacak diye bir...
Evet, şöyle diyeyim, oraya gelmedin.
e, şey
İyi ki hatırlattın.
Yüzünde başlayan yolculuk İstanbul'da devam ediyor.
Sabah basın toplantınızda da vardık. Çarpıcı açıklamalarda bulundunuz.
Valla işte gördüğünüz gibi ilçe teşkilatımızı açtık.
Bugün burada çalışan emekçi kadınlarımız için toplandık. Ekranlarımıza neler söylemek istersiniz?
Tüm İstanbul'u Beylikdüzü gibi yapmak dileğiyle bu yönde mücadelelerimizi yürüteceğimizi söylemek isterim.
Güzel Lonca ekibinin katkılarıyla kentimizde buluşacaklar.
Derdimizi anlatmaya geldik.
Böyle mi gidiyorsunuz? Bu kadar benzerlik olur.
İşte keşke daha çok benzeyebilsek.
İyi bir organizasyon, güçlü bir organizasyon.
Çok başarılı işler ortaya koyacağız diye düşünüyorum.
Daha önce Beylikdüzü'ne geldiniz mi? Herhangi bir... E...
TÜYAP, TÜYAP'taki bir şeye gelmiştim, çalışmaya gelmiştim.
Böyle sivil topluma koşan, canla başla çalışan birisi.
Beylikdüzü'ne yaptığımız gibi en iyi siz biliyorsunuz.
Beylikdüzü'ne mesajınız var mı?
E, Beylikdüzü'ne selamlarımı iletin.
Aleykümselam.
Çok, özledim.
Çok Biz de sizi çok özledik. Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Evet, size de teşekkür ediyoruz. Siz de her yerde varsınız.
Lonca Medya bir başarının önceden görülmesini sağlayan ya da başarılı bir durumu ortaya çıkaran ya da başarının arkasındaki en önemli kaynaklardan biri Lonca Medya. Biz seçimi biraz da Lonca Medya ile birlikte kazandık, onu söyleyebilirim.
Leaders of Branding Intelligence Summit, Uluslararası Tüketici Kalite Zirvesi, Yeni Nesil Medya, Lonca Medya, Alkışlar Lonca Medya için.